De gerçekten çok iyi bir şekilde yüksek pozisyona getirerekten ne yapacaksın?
Kanka senden birkaç isteğim var bak. <laughs>
Sınavda bütün soruları tak tak tak.
Ha bak, bunu izle tamam mı? Bak bu kanalları izle mesela bak. En son işte <laughs> senin için izliyorum bunların hepsini. En son işte şeyde en son ben sana yine bilgilendireyim de en son günde asla şey yapmayacak mısın yani ders çalışmayacak mısın? Mesela hani senin kafana dinlendirecek şeyler yapacak mısın? Öyle diyorlar. <laughs> Telefonunu yanına alma bu ara. Arada ya da alacaksan bir kişi gidecek yani yanınızda. Pandemi süreci için işte ona ver mesela annen ya da baban fark etmiyor. Ver ya da hiç ama bence almaman daha iyi olur. Ama sakın yani böyle kitabını oku ama erken yok. Çok erken yat tamam mı? Böyle iki esnediğin zaman hemen yatıyorsun tamam mı? Okey, bana söz ver. Bak bunları da izle. Bunların hepsini izle. Sonra ne bileyim ben şurada eksiğim dediğim konuları şey yap. İşte bu küçük bir kanalım ya telif atmazlar değil mi? Yok yani niye aslında varlığımdan haberleri <laughs> var mı acaba? İşte bu kanaldan izle o konuları mesela tüm konularını. Ama şey dedi bir de işte bunu çeken bir tane daha kız vardı. Soruları cevaplamayın dedi. Soruları cevaplama şey yap. Tamam mı? Öyle yap. Bir de bir şey daha isteyeceğim hepinizden. Lütfen dua edin. LGS girecek aramızda herhalde bir sadece sen varsın kanka. Diğer başka varsa bilmediğim benim. Onlar da aynı şekilde söylüyorum. Bildiğim sadece o olduğu için öyle demiştim. Lütfen dua edin. Lütfen. Ay ben senden daha heyecanlıyım. Evin içinde dört geziyorum sen gireceksin. <laughs> Tamam. Ama bana şey yazdıktan sonra hani mesela bitti ya. Bana yaz. Güzel mi geçti, kötü mü geçti anlat tamam mı? Bye.